Suç duyurusunda da bulunmamıştır diyor.
Doğru. iki bin bir yılında yaşıyordum Türkiye'de. Biliyorsunuz iki bin bir yılına kadar ben Türkiye'deki adalet, yargı, hukuk sistemini çok net iki kelimeyle anlatabilirim. Hiçbir yere işkence gördüğümden dolayı hiçbir mahkemeye, hiçbir savcılığa şikayette bulunmadım. Bu doğrudur. Neden bulunmadım peki?
Neden bulunmadınız?
Türkiye'de üstünlerin hukuku vardır. Hiçbir savcılık dava açmayacaktı. Bu insanların hepsi polis memuru ve üst düzey insanlardı ve bunların arkaları da vardı. Biz bunların hepsini biliyorduk. Savcılara gittiğimde savcılar bu dosyayı el aşağı yapacaklardı ve beni tekrar içeri alacaklardı. Bana ikinci kez komplo kurulacağı için ben Amerika'ya kaçtım. Üçüncü şık. Türkiye'de insanlar diyorlar ki gelin adalete güvenin. Türkiye'de adalet aramak genelevde bakire kız aramaya benzer. İşkence bir insanlık suçu.
Bu biraz ağır bir laf değil mi Tuncay Bey?
Hayır.